Doçent Doktor Fatih Erci, e, Necmettin Erbakan Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoteknoloji Bölümü öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Bilimsel Araştırma Merkezi'nde müdürlük görevi yapıyorum. Aynı zamanda Necmettin Erbakan Üniversitesi Fen ve Mühendislik Bilimleri Dergisi'nde editörlüğünü yürütüyorum şu anda. Bugün de buraya yayıncılık okulunda editör olarak panele katıldım. Program çok profesyonelce hazırlanmış bir programdı. Özellikle buraya katılan öğrencilerin çok büyük bir öğrenim aşamasından geçtiğini düşünüyorum. Yayıncılık gelişen bir alan. Bu konuda bir okulun olması ve bunun üçüncüsünün yapılması aslında bölgemiz için, öğrenciler için büyük bir fırsat. Buradan hem bizler için hem de öğrenciler için büyük bir şans olduğunu düşünüyorum. Yayıncılık okulu aslında çok önemli bir platform. Bunun giderek daha da genişleyerek yayılması birçok ileride daha profesyonelce yayıncılık faaliyetlerinin oluşmasına bir zemin oluşturacaktır. S İ A tabii ki Konya bölgesinde çok önemli bir misyon gerçekleştiriyor şu anda. Çok önemli katkıları var. Özellikle bir ekosistem oluşturması ve bir inovatif bir bakış açısıyla özellikle öğrencilere, üniversitelere, her alana bir dokunuş sergilemesi aslında e, misyonun büyüklüğünü e, ve vizyonunu göstermiş oluyor. E, bölge için büyük bir e, faaliyet alanı Sosyal İnovasyon Ajansı.